Ne yapacağım şimdi ben? Ayarlayabiliyor muyum? Ya alarm çalmıyor ki. Bu ne oğlum? Strip club var. <laughs> 100 lira atarsan strip club'a giderim. Hadi iş yerimize ananın. İş yerimize gidelim. <laughs> Abi nerelisin sen? Şşş. Dur lan. Neyse. Dur bir dükkanı açak daha. Siftah ağzına. Aa polismiş lan o. Pardon hocam. Hocam pardon. Şu köşede kalmış bir tane. Ya anam, koltuğumuzun üstünden bile çöp atmışlar ya. Evet. Zamazor. <laughs> Allah sizi kahretsin. Bu ne? Sales mi gun? Neyi satacağım? Oğlum ne oldu? Direkt satıyor, hiç acımıyor ya. Geldi mi şeyler? Oo. Lan masa almadık. <laughs> Ben masa almadım, dur. Bir tane de table alayım. Oğlum çok şundan alayım ya. Okeydir bence. Tutsa yeter. Şunu bir amına koydum. Gel la buraya. Dükkan kapısını kapattım.
Bir daha gelirse döve döve öldürürüm onu. Şimdi şunu bir al. Şuraya koyayım bence. Nasıl yerleştireceğim bunu? He, put varmış ama. Kanka ne oluyor? Hadi. Çok dibe koymayayım o zaman. Ha, bir tane klavye alacağız sadece. Sen de buradasın, gel. Bunun space'i nerede? Şöyle koyacağım. Heh, tamam. Hocam açız. Buyurunuz. Buyurunuz. Saatlik ücret falan belirleyecek miyim? Bir dakika dur. Sen buraya bak, şu ilk müşterimiz. Gel aslanım. Aslanım gel. Hoş geldiniz efendim. <laughs> Nasıl bir yürüyüş lan? Lan! Homeless siktir. Çık lan dışarı. Çık. Ağzına sıçtım. Çık. Çık buradan. Ne oldu? Oğlum adam yok oldu. Heh. Oha. Oğlum bu neymiş lan? Lan ben bu kadar para mı kazanıyorum? Kanka siktir. Beni dolandırmaya çalışıyorlar. Ben yanlışlıkla basacağım bunlardan birine, dolandırılacağım gibime geliyor ya. Hoppa. Lan 300 dolara oyun mu oynatılır kanka? Ne yaptık biz ya? Bunu ben ayarlayamıyor muyum bunun fiyatını? Parayı ödedim o. Paramı ver. Para. Kanka alo. Alo. Paramı ver lan. Ha tamam aldım. <laughs> Döve döve aldım paramı. Kötü yorum yapıyor bizim hakkımızda ya. Homeless gelmiş de dövmüşüm ben onu. Ne yapayım? Allah Allah. Şimdi ne yapabiliyorum ben buralarda? Kanka selam. Abla. Biriniz gelin. Abla. Biriniz gelin. Bugünlük dükkanı kapatıyorum ben o zaman. Kimse var mı içeride? Homeless gelip yatmadı değil mi bir yerlere?
Boş ışıkları kapatalım hocam. Elektrik yazıyor. Neren switch? Kanka hiçbir işe yaramıyor switch. Aa, burada varmış. Heh.